Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beşte bugün suikast yapacağız arkadaşlar. Evet. Yeni bir suikast ile karşınızdayım ama bu sefer ekibimle beraber geldim. Ekibi görüyorsunuz arkamızda. Hazırlar. Ben sinema aldım, onlar da çekiyor mu? Çekerler. Hazırlar abi. Suikast bölgesine gidiyoruz. Adamları ne varsa vurup parçalayıp gidiyoruz. Ondan sonra abi zaten polisler büyük ihtimal peşimize takılacak ve kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Gelin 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 bakalım. Bu taraf bu taraf bu taraf. Koş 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 koş. Bak orada biri gidiyor. Şimdi onu vursam polisler arkama takılacak. Bunlar dağcı mı neyse artık bilmiyorum. Kendilerine ne diyorlarsa. Bunlar burada, biz buradan koşalım abi. Biz direkt yukarıya doğru yallah. Buraları geçelim. Şimdi abi ne işim var? Buna bir dokunayım mı şöyle? Ateş etmeden. Anam ben de zorlandım lan. Kavga mı edeceğim beni? Vallahi adamların vurur seni ha. Hah kaç öyle. Aferin. Biz suikasta gidiyoruz koçum. Uğraşma bizle. Koşun yavrum koş. Koş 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 koş. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Bu dağın arka tarafında konuşma mı? Ne artık ne yapıyorlarsa önemli bir kişi var arkadaşlar orada. Biz en iyisi sniper alalım. Benim sevdiğim sniper alayım dur. Bu yes. Geliyor musunuz? Aman abi burada şu an var ya vallahi bilmiyorum nasıl yaptıklarını. Ama kesin adam tutmuşlardır burada bir yerde. Şu an kimseyi göremiyorum abi. Yok burada kimse yok. Gel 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 gel. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Geldik zaten yani burada. Bunun arka tarafında. Ta şu dağ var ya şu şu. Ta şu dağın arkasına geçeceğiz. Şaka şaka hemen burada. <laughs> Oha diye, diye diyenler. Anam. Ulan vallahi adam zannettim. Adama benzemiyor mu burada? Adam yok tamam. Buralarda. Yok temiz. Arkamda mısınız? Ha güzel. Koş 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 koş. Geldik arkadaşlar. Şunun arkasında ama adam var mı yok mu bilmiyorum. Bizim angutlar hemen ateş eder adam varsa. O yüzden biraz dikkatli olmamız lazım. Haydi bismillah. Yavaşlayın lan. Yavaşlayın lan. Durun lan. Yavaşla. Ha güzel. Orada yok. Anam. Anam vallahi bir şey kıpırdadı burada. Kuş muydu? Lan sanki bir şey kıpırdadı yemin ediyorum bak. <gasps> Aha burada. Vallahi var. Oo aşağıda polisler. Tamam buradan gel. Sakın ateş etmeyin gelin. Sakın adamı ben vurma, vurmam lazım. Gel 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 gel. Geliyor musun? Sakın ateş etmeyin. Vallahi billahi bozuşuruz da. Gel. Düşme lan aşağı sakın. Oğlum. Ha kuşmuş. Tamam. Geldi. Buradan vurmam lazım. Orada adamlar vardı. Adamlar dikiliyormuş. Şimdi anam lan. Allah belanı vermesin senin. Şimdi bunlar da düşer salak salak. <laughs> Bak bunlar benden akıllı, düşmedi. Helal olsun. Şimdi abi ateş etmeye hazır mıyız? Burada kimse yok inşallah. Göre Anam anam adam burada var. Burada bak. Sakın ateş etmeyin. Vallahi bak öldürürüm hepinizi. Evet abi önemli kişi aşağıda. Hangisi lan? Aha burada vallahi burada. Hazır mısınız abi? Uf headshot. Vur aferin lan helal olsun hemen vurdular. Çok güzel. Aha oradalar. Vur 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 hepsini. Aa, manyaklar öyle duruyorlar lan. Güzel. Bir tane de burada. Aa yok. Güzel. Nerede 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 nerede? Ha burada. Tamam o da yerde. O da yerde. O da yerde abi. Devam et devam et. Kaçışıyorlar bak bak bak. Kaçışıyorlar. Nereye kaçacaksın? Kimden kaçacaksın? Vururum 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 hepinizi. Abi önemli adam gitti zaten. Yerde yatıyor. Bu angutlar ne böyle duruyor? Ana. Manyak lan bunlar. Kime ateşliyorsunuz oğlum? <gasps> Helikopter gelmiş. Dur lan helikopter helikopteri süreni vuracağım. Dur. Bunu geç. Ah! Helikopter kaçıyor. Bir tane daha gelsin var ya bundan vuracağım ha. Şu kuşu vurduğum gibi helikopteri vuracağım. Vallahi vurdum ha. Kuş düşüyor. Düştü. Aha araçlar yukarı çıkıyor. <laughs> Çok enteresan bir bölüm olacak abi arkadaşlar. Dur bakayım. İn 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 in. Kime vurmaya çalışıyorsunuz? Anam geliyorlar. Vallahi geliyor. <gasps> Geliyorlar lan. Hazır ol abi. Buradan gelen yok. Oha! <laughs> Abi o nedir ya? İçinde baba içinde atladı şimdi. Ben vurayım da tam ölsün. Abi manyak mı bunlar? Anam adamı yere düşürdü lan. O ne biçim gelişti? Baba şimdi bu da atlar. He oradan vuracağım beni değil mi? De oradan vuracağım canım. Tabi tabi canım tabi. Ölmediniz değil mi lan? Aferin. Aa helikopter geliyor dur. Pilot anam vurmuş kaçmış gitmiş. Anam bayağı yaklaştılar arkadaşlar. Uf böyle vururum. Uf böyle vururum ikisini de. Helikopter gelmiyor. Gel biraz, biraz bu tarafa kaçalım. Helikopter geliyor. Sesini duydum çünkü. Dur. Dur. Sessiz dur la helikopter. Abi pilotu vurmak bir mesele. Bu oha! <laughs> Helikopteri patlattık. Var mı? Var mı başka? Aha. Bunu vurmayın ha. Bunu vurmayın la. Pilotu vuracağım dur.
De dedi. Dedi dedi. Oo geliyor, kaç. Of be. Pilotu vurdu mu bir an geldiler arkadaşlar. Silah değiştir. Aksiyona geç. Koş. Onlar geliyorsa biz de geliyoruz. Oha araca bak. Araca bak. Oha. Of doluştular. Abi yardıma gel. Güzel. Güzel güzel güzel. İzin verme. Railgun al. Şeyi al. Ha burada. Tamam çok güzel abi. Bunlar var ya, bunlar hiç kimse bir şey yapamaz bize. Abi indirin lan şunu, indirin lan. Helikopter helikopter dinlemem. İndireceksiniz. İndir. Pilotu indirdim ha. Güzel oldu. Vuran yok başka değil mi? İkisi de düşüyor abi. Pilotları çok pis vurduk. Güm. Öbürü de. Öbürü yavaş yavaş düşüyor. <laughs> Araçlar da başka mesela. Buraya çıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Çıkamıyorlar. Şimdi biz, bizim takım. Burada durun bir. Ben bizi bir şekil buradan kaybedeceğim. Dur. Helikopter. Ee, taşıyan helikopter bu olabilir abi. Biraz ileri git. Bu bizi taşır. Hadi bakalım. Bin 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 bin. Çabuk abi çabuk. Helikopter şimdi patlatacak bizi. Binin lan. Bizim var ekip var ya, her şeyde iyiler ama acayip yavaşlar. Şuna bak. Come on come on come on hadi. Şuna bak, hala sıcak pozisyona oturmuş. Hazır mısınız? Bunlara da yer yok gibi gözüküyor. Bas. Kusura bakmayın abi, siz burada ölün. Teşekkür ediyorum yardım için ama ölün. Tamam abi. Oha helikopterler gelen gelen, şuna bak. Şurada bir, orada iki. Daha gelirler abi. Bas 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 paraları Leyla. Burada şey yok muydu abi? Bir Nerede o tünel lan? Burada bir tünel vardı. Şey mağara mağara ne tüneli? Dur bakayım. Bura mıydı? Burada değil abi. Hangisiydi lan? Tünel vardı. O tünele girsem güzel olur ha. Orada bulamazlar bizi. Dön. Dön abi. Abi ne yavaş dönüyorum be. <laughs> Dur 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 dur. Bulacağım o tüneli. Bura mıydı lan? Yok orada değil. İleride. İleride ileride. Dur bakayım dur. Bulacağız onu arkadaşlar. Oraya içeri girdi mi polislerden kesin ama kesin kurtuluruz. Burada da değil. Nerede lan bu tünel? Burada mı ki? Allah Allah. Burada burada. Ha buldum. Buldum abi. Atla. Hepsi atladı. Helal. Neredesiniz? Anam öbürler ölüyor. Paraşüt yok yazlıklar. Şimdi abi bak. Şöyle yaklaşalım. Anam düşüyorlar. Oo! <laughs> Abi düşen düşene bak, mağaramızı görüyor musunuz arkadaşlar? Polislerden de kurtulduk bu arada.
Hadi lan içine gir. Ah be, içine girseydim ah, efsane olurdu arkadaşlar. Feci olurdu. Ama polislerden kurtulduk. Suikastımızı da yaptık. Ekip de rahmetlik oldu büyük ihtimal. Polis mi? Nereden? Niye polis? Aa geliyor. Helal olsun, kurtulmuşlar. Ama ben kaçıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle yapıyoruz. üç, iki, bir. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İlhan kaçtı gitti bile. Uuu, oha. Oha. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.